En akıllı insan kimdir? İnsanlar sahip oldukları nimetleri çoğunlukla az görürler. Beğenmez ve daha çok olmasını isterler. Bir kimse İstanbul'un tapusuna sahip olsa bununla yetinmeyip gözünü bir başka ilin de tapusuna diker. İnsanın gözünü ancak toprak doyurur. Bu husus şu beyitte ne kadar güzel ifade edilmiştir. Altından ağacın olsa, gümüşten yaprak, akıbet gözünü doyurur bir avuç toprak. Kanaat de olmayınca zengin olmak mümkün değildir. Bir adam İbrahim bin Edhem hazretlerine gelir ve kendisine bir cübbe hediye etmek ister. O da, bir şartla kabul ederim. Zengin sen tamam, fakirsen kabul edemem, buyurur. Adam da, ben zenginim, diye cevap verir. İbrahim bin Edhem hazretleri sorar. Ne kadar servetin var? O da, 2000 dinar. Der. Peki sen bunun 4000 olmasını ister misin? O da, elbette. Diye cevap verir. Bunun üzerine, cübbeni kabul edemeyeceğim, çünkü sen fakirsin, daha gözün doymamış. Diye karşılık verir. Fakat ne hikmetse. insanlar kendi akıllarını çok beğenir ve bununla yetinirler. Artırılmasını pek isteyen çıkmaz. Dualarında, Ya Rabbi aklımı artır diyen çok az insana rastlanır. Akıllar taksim edildiğinde, en çok kendisine verildiğini zanneder. Bir gün sevgili peygamberimize, sallallahu aleyhi ve sellem, sordular. En kıymetli insan kimdir ya Resulallah? Cevaben buyurdular ki, takvası en çok olan, ibadetlerini yapan ve haramlardan sakınandır. Daha sonra, en akıllı insan kimdir? diye sorduklarında ona da şöyle buyurdular. Ölümü en çok hatırlayan ve ölümden sonraki hayat için çalışandır. Bir gün Peygamber Efendimize Ebadırda'ya, radıyallahu anh şöyle buyurur. Aklını artır, Rabbine yakın olursun. Ebadırda Hazretleri sorar. Aklımı nasıl artırayım? Ona da şöyle cevap verirler. Farzları yapar, haramlardan sakınırsan akıllıca hareket etmiş olursun. İnsanoğlu kendisine bahşedilen akıl ile dünyadaki diğer varlıklara hakim olabilmektedir. Hayvanlarda akıl olmadığından, hayatlarında bir değişme, bir gelişme olmamaktadır. Fakat insanlarda durum çok farklıdır. Her geçen gün biraz daha ilerleme elde ediliyor. Yüz sene önce vefat etmiş bir kimse dirilip günümüz dünyasına baksa, hayretler içinde kalır, gözlerine inanamaz. Aklımızı kullanırsak dünyada da, ahirette de saadete kavuşuruz. Tebareke Sure-i Celilesinin şu ayeti kerimesi, mealen. Dediler ki, eğer bize anlatılanlara kulak verseydik ve aklımızı kullansaydık, bu azabı çekmezdik. Her şeyi açıklıyor. Akıllı insan, ahiret hayatını dünya hayatından daha önemli görür. Birisi, geçici, fani, rüya gibi bir hayat, diğeri ise ebedi ve sonsuz. Akıllı adam güzel bir hayat yaşamayı gaye edinir, kısa da olsa ömrünü iyi değerlendirir. Kendisine, ailesine, memleketine, milletine hizmet eder. Hasılı kelam, akıllı adam dostunu düşmanını tanır. En büyük düşmanının nefis ve şeytan olduğunu bilir ve onlardan sakınır. 7 Ocak 2021 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Mehmet Sait Arvas